Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mardinli Baver arkadaşın kuşlarını ziyaret ettik. Zaten kendisi de çok yakınımda olur evi.
Evet.
Baver arkadaşımızın da yine aynı şekilde Mardin taklacı kuşları var. Ee, gördüğünüz gibi hep Mardin mavileri. Şimdi kendi ağzından dinleyeceğiz kuşlarını. Evet Baver arkadaş, ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Evet abi. İyidir, sağ olasın, Allah razı olsun.
Sen
Eyvallah, sağ olasın. Sen nasılsın, iyi misin?
şu eyvallah kardeşim. Hep şey düz besliyorsun. Hani bunların özellikleri nedir? Hepsi Mardin mi? Yani eski damar kuşların var mı yoksa?
Hepsi Mardin kuşları. Var, eski damar kuşlarım da var.
Peki bu kuşları ne zamandan kuşçuluğa başladın? Ne zamandan beri besliyorsun?
Vallahi abi, eskiden yedi sekiz yaşından falan başladım. yedi sekiz yaşında. yedi sekiz yaşında başladım. Öyle gidip geliyordum, kuşları getiriyordum. <laughs> Böyle sabırsızlıktan uçuruyordum. Kuşlar gidiyordu. Öyle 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 besleye besleye şu hale geldim.
Şu anki kuşların hepsi taklacı zaten değil mi?
Hepsi takla. Diğer kuşları beslemek istemiyorum yani, böyle zevk almıyorum onlardan.
Hmm. Zaten Mardin kuşu dediğin zaman taklacı.
Takla. Evet, evet abi.
Baver arkadaşım kuşlar zaten uçurduğu zaman en az iki saat üç saat hepsi baş çeken kuşlar arkadaşlar.
Evet.
Kaliteli yani.
Öyle kuşlarım var.
Görsel olarak beslemiyor zaten.
Görsel olarak beslemiyorum. Sazlı falan olsa da beslerim. Yeter ki faaliyeti olsun, beslerim.
Faaliyet olsun.
He.
Biraz da havalar soğuduğu için kış, kuşlar biraz iç içe gitmiş arkadaşlar. Yoksa kuşlarda sıkıntı yok. Hepsi gayet sağlıklı, güzel.
Hepsi gayet sağlıklı kuşlar.
Yine imkanlar olmadığı için çatı katında damda besliyor.
Ya bizim Mardin kuşları hep damda besliyoruz. Böyle yani yerde falan güzel olmuyor. Damda. Biz Mardin'de yani şimdi Mardin'de kimin evine gitsen köyler hariç, köylerde de zaten damlarda uçuruyor. Bazı e, kuşçular var, ahırda besliyor. Yani kimin evine gitsen damda besler.
Yani imkanlar bir de kısıtlı olduğu için hani apartman ortamında yaşadığımız için.
Evet aynen. Apartman ortamı biraz iyi değil.
Burada en sevdiğin güvercin hangisi? Ya da en değerli senin için, en oyunlu olan?
En değerli kuşum, en değerli kuşum e, öldü.
Öldü. Heh, geçmiş olsun kardeşim.
beş altı gün önce öldü. En değerli kuşum.
Peki şu anda en hoşuna giden uçurduğun zaman faaliyet olarak en güzel faaliyet yap, ya, e, faaliyeti yapan kuşun hangisi?
En faaliyeti güzel olan birinci kuşum şu.
Onun peki cinsi ne?
Biz bizim dilimizde şin biberli diyoruz. Mavi yani biberli.
Mavi biberli.
Ha.
Farklı yörelerde farklı farklı isim takmışlar kuşlara.
İkinci güvercinim de bu. Bu tepeli olan.
Tepeli olan.
Ha.
Tepeli zaten üç tane var sanırsam. Tepeli fazla beslemiyor.
Üç tane. Yok ya, besle, beslerim de yani yavru alamıyoruz.
Hmm.
Havalar da soğuyor. Yazın yavru alabiliyoruz. Birkaç tane yavru almışım zaten. Kışın pek yavru alamıyoruz ya. Yerleri de sıcaktır bilmiyorum. Yavru alamıyoruz.
Öncelikle kuş besleyen arkadaşlara hani nasıl beslesinler, nasıl bir e, sistem kursunlar, onun hakkında bir şey dermek, de, demek ister misin? Katmak ister misin kendinden? Mesela şu an toprak getirmişsin, ortaya yapmışsın. Bunun amacı topraktan e, beslenerek vitamin almak mı yoksa
Hem vitamin alarak hem vitamin olsun, bir de yerlere betona falan bastıkları zaman e, ayaklarında mantar çıkıyor.
mantar çıkıyor?
Evet. Hem de hedefleri belli olsun.
Bak bunu ben de yeni duymuş oldum.
Oy, oyuna geldikleri zaman hedeflerini atsın.
Ha, sadece şu hedefe gelip vursunlar.
Bu hedeftir. Ha, aynen öyle.
Baş çeksinler.
Evet.
Anladım kardeşim.
Yani şu an kardeşlerimiz var, yeni yeni kuş beslemeye başlıyorlar. O arkadaşlara da <laughs> söyleyeceğim yani sabırlı olsunlar. Yani öyle söylüyorum da gene sabırlı olmayacaklar.
Ya
Çünkü ben de öyleydim. Herkes öyle. Sabırlı değil.
sürekli arkadaşlar zaten yazıyor abi sık taklaya girdi nasıl yapalım, hani doğmuyor. Ne zaman doğar? Çok çabuk doğmalarını istiyorlar. Çok çabuk taklaya düşmelerini istiyorlar. Ondan sonra ne yapıyorlar? İyi değil satalım, şey yapalım. Ama dediğin gibi sabırlı olarak kuşun damarını görebilirler.
Yok, sabırlı olmak gerek. Ya seyisin, seyis yani iyi olması lazım. Eğer bir seyis iyi olmazsa bir milyarlık, iki milyarlık, beş milyarlık, bir trilyonluk kuşu getirsem bile seyis iyi olmadığı zaman o kuş beş T L'ye satılır.
Doğrudur kardeşim.
Ama beş T L'lik bir kuşu iyi bir kuşçuya getir, bir seyise getir, o uçursun, sabırlıdır. O güvercin on numara beş yıldız.
Şu an burada bir iki şov yapacak kuşun var mı? Hafif kameraya gösterelim arkadaşlara. Normal sıradan bir tane yakala istersen.
Şu
Yani belki çoğu arkadaş böyle renk olaraktan
yakalayayım. Şurada bir kuşum var, şu, şu birinci dediğim, o daha kanatları fazla çıkmamış. O fazla daha kanatları çıkmamış.
zaten maşallah ayaklarının açışından belli yani faaliyetli kuş olduğu.
Şu var. Uçurdun mu daha yavrudur. Daha yavrudur. Uçurdun mu bir saat uçuyor. Dün uçurdum belki gördün. Bir saat uçuyor, geldi mi sefere de on numara beş yıldız yapıyor.
Doğrudur.
Yani uçurmak istemiyorum bu kuşu. Uçurmak istemiyorum. Akşam uçurduğum zaman e, saati bellidir.
Belli abi kuş belli ya.
Saati bellidir. Uçurduğum zaman akşam akşam uçuyorum.
Saati dışında uçurduğun zaman kuş bozuluyor. Yani saati belli olacak. Ya sabah uçuracaksın ya akşam uçuracaksın.
Ya da akşam uçuracaksın.
Ben de akşamleyin uçuruyorum.
Rüzgardan dolayı inemedi zaten.
Başka kuşum da var.
Türk mavi çok iyiymiş.
Şu kuşum da var.
Maşallah.
Şu da var. Böyle tepeli. Yakından göstereyim istersen.
Tabi tabi.
Şu kuşum var. Orjinal Mardin kuşu. Ee, eski damar.
Eskiden var. Mardin kuşu orijinal arkadaşlar.
Yani büyük değil, yavrularıdır. Eski damarın yavrularıdır.
Peki fiyat olarak bunların fiyat aralığını sen kafanda belirledin mi? Hani bir alıcı çıkarsa, Mardin'den güzel kuş isteyen olursa.
Ya yani vallahi fiyat aralığı yani iyi fiyat verene satabilirim. Yoksa gerçekten satamıyorum. Şurada fiyat yazacağım diye bir şey yok. Yani bir şey söyleyemem ama güzel fiyat verene belki satabilirim.
Hmm, yani az önce de dedin hani yüze, iki yüze, üç yüze kuşu yok dedin.
Yok, kuş yok, o, o paraya kuş yok. Çünkü besliyorum. Sabahtan akşama kadar e, damdayım. Kuşları uçuruyorum, yavruları uçuruyorum. E, yani bir emek veriyoruz.
Emeğinin karşılığını tabii almak istersin sen de.
Yani e, buğdaylarını <laughs> söylesen yüz elli, yüz, yüz elli lira bir ayda veriyorum kuşlara.
Doğrudur kardeş.
Şunu da bir elimde bırakayım.
Tabii. Hepsi faaliyette.
Kuş da, bu kuşu da kanatlarını kaldırmıştım. Top yapmıştım. Ee, kanatları yeni çıktı kuşun. Kanatları yeni çıktı.
Hı hı. Zaten iki, e, ilk makası atmışsın. Ondan sonra kuş kendini topluyor zaten.
Kuşlar da bu üst tarafa alışmışlar. Nasıl alışmışlar? Eskiden e, kümesim oradaydı. Onun için e, kuşlar oraya gidiyordu.
He, ondan dolayı.
Eskiden kümesim oradaydı.
Bir de yuvanın içine bakalım. Şurada zaten burada sen tavuk mu besliyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok, orada yavrular e, uçum kümesimdir orası.
He, ikiye bölmüşsün benim gibi aynı.
Burası uçum kümesidir. Şurası da damızlıkları koyuyorum içine. Ee, beş gün önce temizledim.
Beş gün önce.
He. Kuşlar e, tüydeler abim.
Anladım. Zaten Mardin'de
Tüydeler, çok e, fazla tüy döküyorlar yani, yemin ederim. Kuşlar zaten belli, birkaç tanesi tüyden çıkmış da diğerleri hala tüyde.
Şu da var. Bu da eski damar. Bak bu bunun yavrusu. Bu kuş, bu kuşun fotoğrafını istersen bir <laughs> yavruluktan bu, bu kuşla herkes dalga geçiyordu. Herkes, kardeşim de var, kardeşim.
Zaten Instagram'a yüklemiştim arkadaşlar bunun resmini ben.
He, kardeşim bile dalga geçiyordu şu kuşla. Gözüne bir şey oldu, bir yere çarptı, gözü öyle oldu. Bu kuşla herkes dalga geçiyordu ama bu kuş efsane bir kuş oldu. <laughs>
Zaten yavruyken şeritsiz şeritleri yoktu.
He, şeritleri yoktu, bir tek şeriti vardı.
Sonradan şerit çıkmış kuşta.
Şimdi uçurmadım kuşu, kuşu uçurmadım. Şimdi uçuruyorum, taklaya düşmüş. Yani sabırlı olmak gerek. Kuşları uçururken sabırlı ol olmak gerek. Bu da var eski damar, bu kapının önünde duran.
Evet.
Hakiki Mardin kuşu, orijinal.
Orijinal hakiki Mardin kuşu arkadaşlar. Bende de zaten orijinal var.
Orijinal.
Bayağı bir var. Ama her kuş da Mardin kuşu değildir. Farklı memleketlerden, yerlerden de getirmişler.
Aynen öyle. Çünkü e, kırma yapmışlar. Bir de e, şu ilaçtan veriyorum kuşlarıma.
Ne ilacın adı ne?
E, sirke, sirke, elma sirkesi, bir de sarımsak, limon karıştırıp böyle on on beş gün bekletiyorum. E, beş beş litrelik sularına bir yarım çay bardağı koyuyorum.
Ne işe yarıyor peki?
Ne işe yarıyor? İltihap için süperdir. Ee, kışın var ya on numara beş yıldır. Kuşların devamlı böyle sağlıklı. Kışa on numara gidiyor. Yani iki üç günde bir sularını normal su veriyorum. Diğerini değiştiriyor. Bu suyu veriyorum. Bu ilaçlı suyu veriyorum.
Çok iyi arkadaşlar. Zaten bak buradan bilgilenin biraz. İltihap için çok iyiymiş.
İltihap için on numara beş yıldız. Valla gerçekten iltihap için süper. Yani boğazları zaten devamlı iltihap oluyor kuşların. Bu kuşumu da uçurabilirim. O köşedeki çakmaklı.
Hı hı. Bir gün müsait olduğumuz zaman, uçurduğum zaman gelip bir video çekip Instagram'a atmak için şey yapabiliriz.
Aynen. Olabilir. Zaten şimdi de vakitimiz biraz dar.
Arkadaşlar da iyi görür. Aynen.
Şimdi başka bir gün şu kuşum var. Şu kuş Yusufi diyoruz. Siz ne diyorsunuz?
Parlak maviş.
Yok bu bu değil.
Yani bizim memlekette sanki diğeri mi?
Ha şu. Şu. Boz diyorlar galiba.
İşte boz maviş, parlak maviş, Yusufi.
Biz Yusufi, Yusufi diyoruz. Bu kuşumu bu kuşumu uçurduğum zaman var ya, yemin ederim ee, yani havadan inmiyor kuş.
Çok benekli olursa Yusufi derler normalde.
Yani normal böyle damın e, etrafında dolaşmıyor kuş. Gidiyor yukarıya, kayboluyor kuş.
Anladım arkadaşlar. Maşallah kardeş, Allah kuşlarına nazar değdirmesin. Müsait zamanda gelip uçumlarını da çekeriz.
Zaten kuşlar tüydeler, e, kanatları çıkmamış. Bak görüyorsun. Şu kuşumu uçursam zaten, şu kuşumu, <laughs> birinci kuşumu uçursam var ya, yemin ederim herkes hayran kalır.
Zaten ben
O mesaj atar, sana <laughs> mesaj atar, bu kuşu sat bana diye. Kanatları da çıkmamış bu kuşun. Çok güzel bir kuş. Tüyde de.
Bak daha kanatları da var. E, tüydedir kuş O kanatlar almış.
Aynen.
Ha, bozuk bir yeri yok yani.
Renk o da sevdiğim renklerden.
E, kuş e, gerçekten çok güzel bir kuş. Yani çok iyi oyun yapar. E, böyle geldi mi on beş yirmi yirmi metre garanti çıkarır. yirmi garantidir.
Zaten görmüşüm, bir ara müsait olduğumuz zaman yine
yedi sekiz taklayla garanti kaçar. yedi sekiz taklayla. Yani orijinal orijinal bir, bir buçuk saat kesinlikle uçar. Kuş inmiyor. Valla.
kuşları da fazla yormayalım. Senin de işin var zaten.
Evet abi.
Kardeşim teşekkür ettim.
Rica ederim. Eğer soran arkadaş olursa da iyi fiyat verirlerse belki kuşlarımı satabilirim.
Uçumunu zaten Instagram'a bıraktıktan sonra e, arkadaşlar eğer sorarsa
Ee, başka damızlık kuşlarım da var.
evet.
Köydedir. Eğer isterlerse verebiliriz.
Anladım.
Sıkıntı yok.
Peki kardeşim, teşekkür ettik.
Rica ederim.
Arkadaşlar abone olup beğeni yaparak
Evet arkadaşın kanalına destek olabilirsiniz.
destek verebilirsiniz bize. Biz de Mardin'de bulunduğumuz sürece Mardin'deki kuşların çekimini yapacağız.
Rica ederim.
Sizlere göstereceğiz. Dediğim gibi kuşun görünümüne aldanmayın. Taklacı isteyen biri varsa Mardin'den vazgeçmesin.
Aynen öyle valla.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.